Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar. Büşra hasta. Bugün onun yerine videoyu ben çekeceğim. Evet arkadaşlar, bazı şeyler yaptık. Onları göstereceğim. Köpeklerimizi salacağız birlikte. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Bahçeyi temizliyorum dünden beri. Deminden beri. Bu eşek sıpası çok dağıtmış arkadaşlar her tarafı. Her tarafı toz yapmıştı. Suyunu değiştirmedim. Evet arkadaşlar, bayağı güzel oldu. Buralar yaprak olmuş arkadaşlar, motorların olduğu yerler. Onları temizledim. Tertemiz oldu arkadaşlar. Yordu ama. Evet arkadaşlar, tavukları civcivleri soktum. Şimdi köpekleri bırakacağım bahçede oynamaları için. Evet arkadaşlar. Ağaçlarımız da yapraklarını dökmeye başladılar. Şu öndeki ağacımızın yaprakları var sadece. Diğer ağaçlarımızın yaprakları döküldü çoğunun. Bir de bu söğüt ağacımızın biraz yaprakları kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ateşi yarım saat falan gezdikten sonra buraya bağlıyorum arkadaşlar Doberman köpeğimizi. Burada bağlı duruyor. Akşam 7'de de yemeklerini verip sokuyorum arkadaşlar. Akşama kadar dışarıda bol oksijenle temasta bulunuyor arkadaşlar. Dışarıda tavuklara ve civcivlere saldırdığı için yavruluğunda bir tane civciv yemişti arkadaşlar. O yüzden fazla şey yapamıyorum. Dışarı bağlayamıyorum. Yoksa şey yapıyor arkadaşlar. Saldırıyor tavuklarımıza, ördeklerimize, civcivlerimize. O yüzden dışarı bağlayamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, civcivlerimizi de soktum içeriye. Gözüküyor mu? Pek gözükmüyor. Civcivlerimizi de buraya soktuk arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz kenarlarını. Şu önüne de şu pantolon parçasıyla tahtamızı sokuyoruz arkadaşlar. Geceleri kırağa düştüğü için her taraf buz oluyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz su, heranın suyu falan hep şey oluyor arkadaşlar. Buz olduğu için civcivlerimizin suyu da donmasın diye böylece kapatıyoruz arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar, biraz odun kırdım. Burada birkaç parça odunumuz daha var, dallarımız. Onları da kıracağım birazdan. Evet arkadaşlar, buradaki koltuk parçalarımızı da kıracağız.
Bu el arabasının altındaki çuvalda da arkadaşlar şeyimiz var. Ya, sobada yaktığımız eskilerimiz var arkadaşlar çuvalın içinde. Ayakkabıda da aynı şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben köpeğimizi bırakmaya geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi köpeğimizi bırakıyoruz. Çık oğlum. Çık. Yürü. Yürü eşek sıpası seni. Şöyle bir yerine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, her tarafı pisletmiş. Ben şurayı temizleyeyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, yerini temizledim. Evet arkadaşlar, köpeğimiz ne yazık ki ishal olmuş. Onları temizledim arkadaşlar biraz. Yıkadım üstünden. Ateş! Kuş! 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 Aferin benim oğluma. Otur! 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 Evet arkadaşlar. Gezmek istiyor. Beni şu anda hiç dikkate almıyor. Evet arkadaşlar. Hera kızımızı da bırakalım. Bekle kızım. Bekle. Şşt, dur. Evet arkadaşlar. Köpeklerimizin ikisini de bıraktık. Onlar gelsinler. Biz de artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı esirgemeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.